Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda şarj edilebilir bir kamp lambası incelemesi yapacağız. Gerçekten çok fonksiyonel, küçük ve her yere sığabilir güzel bir ürün. Oldukça küçük bir ürün. Birazdan ışık kalitesini görünce siz de çok şaşıracaksınız. Bu videoda bize sponsor olduğu için Canda gruba çok teşekkür ediyoruz. Ürünü incelemek için bize gönderdiler. Ürünü satın almak isteyen arkadaşlar varsa videonun açıklama ve yorum kısmında satın alma linklerini size bırakırım. Şu şekilde her kafa fenerinde olmayan tip C bir şarj kablosu var. Micro U S B'den gerçekten ben de bıktım diyebilirim. Bu yönden gerçekten büyük bir avantaj. Ürün dediğim gibi şarj edilebilir. Ön kısım, yani şuradaki kısım tamamen alüminyum aksam. Şu şekilde kemere, çantaya ya da anahtarlarınızı koyabileceğiniz bir aksamla yapılmış. Aynı zamanda şu kısımda şişe kapağı da açma imkanı sağlıyor. Şu şekilde arkaya koyduğunuzda bir yaslanma aparatı yapılmış, ayarlanabiliyor. Aynı zamanda bir yere asmak için de kullanılabilir. Gövde su geçirmez, tamamen kapalı yapılmış. Yani sökmek isterseniz bunu sökme şansınız yok. Açma kapama düğmemiz. Burada contalı bir sistem yapılmış, içeriye sıvı kaçmasın diye. Aynı şekilde şarjın yapılacağı şuradaki tip C kısmı da şu şekilde contalı yapılmış. Yani normal bir yağmurda bu cihazın içerisine su girme ihtimali sıfır diyebilirim. Hatta suyun içerisine kısa süre düşse bile sudan çıkardığınızda buna herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum. Metal kısımlara yapıştırabilmeniz için de kaliteli mıknatısı var. Tabii ki bu ürünün en güzel yanı çok küçük olması.
Ve çok hafif olması ve herhangi bir yere tutturma kolaylığının olması büyük bir avantaj. Üzerinde çok güçlü bir ışık veren cob led dediğimiz bir teknolojiye sahip. Şu şekilde bakın, düşük bir modda yakayım. Biraz sonra karanlıkta denemeler yapacağız. dört farklı ışık modu var. İlk bastığınızda yüzde altmış ışık veren modda çalışıyor. Tekrar bastığınızda yüzde otuz mod veren ışıkta çalışıyor. Tekrar bastığınızda flash konumunda çalışıyor. Tekrar başa döndüğünüzde sönüyor. Herhangi bir ışık modundayken açma kapama düğmesini uzun süreli basarsanız bakın bu da yüzde yüz ışık veren moda geçiyor. Fenerin hemen alt kısmında tripoda tutturmak için ya da buna benzer kasklarda tutturabilmeniz için şu şekilde bir giriş kısmı yapılmış. Yani bunu yürüyüşte, bisiklet sürerken, balıkta, kampta, avda çok rahat kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şuradan tip C şarj aletiyle şarj edilebilir. Şarj işlemi devam ederken cihazı çalıştırıp kullanmanız mümkün. İçerisinde beş yüz miliamperlik lipo batarya mevcut. Yaptığım denemelerde full şarjdayken yaklaşık iki buçuk saat çalıştığını gördüm. Cihazın yeterli uzunlukta bir kablosu var. Cihazı şarj ederken istediğiniz şekilde adaptörü kullanabilirsiniz. Amperinin ne olduğu çok önemli değil. Çünkü kendi içerisinde şarjı dengeleyen bir devre mevcut. Yani ürünü bu şekilde bırakıp gayet güvenli bir şekilde şarj edebilirsiniz. Ya da başka bir telefonun tip C kablosunu da kullanabilirsiniz. Herhangi bir mahsur yok. Şu şekilde powerbank'iniz de varsa çok çok defalar bu ürünü şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda bilgisayarın U S B çıkışından da şarj edebilirsiniz. Herhangi bir metal yüzeye çok rahat tutunduğunu söyleyebilirim. Şimdi ışıkları tamamen kapatıyorum. Şu an yüzde altmış modunda, yüzde yüze alıyorum. Mükemmel. Yani bu balkon yaklaşık on iki metrekare falan civarında. Şöyle daha uzaktan çekeyim. Şu an karanlık hali. Bastım. Mükemmel. Kapıya yapıştırdım ve mükemmel bir ışık veriyor. Salona geldim. Şu an salonun normal ışıkları yanıyor. Tamamen kapatıyorum. Mükemmel. Bu salon yaklaşık yirmi metrekarelik bir salon. Bakın şu şekilde ışığın şiddetini çok iyi anlayabilirsiniz. Şu an koridordayım. Burası da yaklaşık yedi sekiz metrekare vardır diye düşünüyorum. Bakın evin dışına geldim. Burada apartmanın bir kamelyası var.
Şöyle yapıştıralım bakalım ne kadar ışık verecek. Bakın şu şekilde tavana yapıştırdım. Kamerada tabi biraz ışık daha fazla var gibi gözüküyor ama o kadar yok tabi. Şimdi sizi kandırmış gibi olmayalım ama mükemmel bir ışık verdiğini söyleyebilirim. Bu kamelya yaklaşık on beş on altı metrekare civarında ve tavanı oldukça yüksek. Eğer yapıştıracak bir aksamınız yoksa çengel gibi bir şey yardımıyla da tutturabilirsiniz. Tavana değil, şu şekilde alt kısımdaki demire de tutturabilirsiniz. Bu da gayet güzel ışık veriyor. Peki elimdeki fener ne kadar amperle şarj oluyor ona bakalım. Şu şekilde adaptörümü taktım. Adaptörüme de U S B test ölçerimi taktım. Ve buradan şarja taktığımda bakın şu an şarj esnasında sıfır dört amper civarında amper çekiyor. Tabi cihazın içerisindeki lipo batarya dolmaya başladıkça çekilen akım da gitgide düşmeye başlıyor. Adaptörün amperinin yüksek olması hiçbir şey değiştirmez. Bakın şimdi daha güçlü bir şarj aleti takıyorum. Amperde neredeyse değişen bir şey olmadı. Çünkü cihazın içerisinde kendi şarj akımını kontrol eden bir devre var demiştik.